Selamlar dostlarım, bu videomuzda mükemmel bir video ile karşınızdayım. Şimdi gördüğünüz gibi yirmi altı tane kutuyla karşınızdayım. Bir arkadaşımızın yorumunu, yorumunu hemen şu an gösteriyorum. Demiş ki Z Batuhan hesabında otuz tane kutu biriktir demiş. Biz şu an Z Batuhan hesabında yirmi altı tane kutu biriktirdik. Güzel bir kutu açılımı olmasını diliyoruz. Siz lütfen daha fazla böyle video istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen video kutu açılımına geçelim şimdi arkadaşlar. İlk önce ben bir büyük kutu açacağım, sonra yirmi beş tane mavi kutu açacağım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hadi bakalım başlayalım. Şu, bu arada göstereyim şöyle dört tane karakter açık açılmayan, bir iki tane şey, bunların neydi, <laughs> Ender Allah'ım. Sonra beş tane Süper Ender, hiç Süper Ender de çıkmamış. İnşallah hepsini çıkarırız diyorum. Bir de efsanevi oranını göstereceğim şöyle. Efsanevi oranı da yüksek. İnşallah güzel bir şey çıkar diyorum. İlk kutudan seksen yazdı. Bir şey gelmedi. Mavi kutulara geçtik arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey çıkar. Rosa geldi. Yani heyecanlandım, neyse. Bir etkinlik bileti verse bari kutu kasarız en azından da. Karakter vermeyi düşünüyor musun oğlum? Carl geldi arkadaşlar. Güzel. Son kutudan bir şey geliyor mu? Gelmedi.
Evet arkadaşlar, güzel bir kutu açılımı oldu. Siz daha fazla böyle kutu açılımları istiyorsanız böyle yakın zamanlarda hemen aşağıdan like atmayı, hemen hemen şu an like atmayı unutmayın. Ve kanala abone olun lütfen, kanala abone olmuyorsunuz. Siz de göreyim, hemen kanala abone olun. Kendinize iyi bakın diyorum. Daha fazla böyle video istiyorsanız tekrardan söylüyorum, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sağ üstte abone oldum şeyini koydum. Abone olduysanız abone oldum, olmadıysanız olmadım. Hemen oluyorum falan. Yapın lütfen, ankette koydum. Kendinize iyi bakın diyorum. Şöyle önce bir karakterlerimizi göstereyim. Şunları bir yükselteyim. Evet, güzel oldu. Şöyle şunu da yeni seviye gitsin. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Abone olduğunuzu inanıyorum. Like da attınız. Hadi bay bay diyorum. Görüşürüz.